Kanka oğlum doğdu biliyorsun az önce, hala isim bulamadık, bir yardımcı ol be.
En iyisi Mustafa Kemal kardeşim, bak düşünme.
Mustafa Kemal'i ben de gönülden istiyorum da işte Kemal ismi farklı şeyler çağrıştırıyor artık. Travma yarattı Kılıçlar falan. Sadece Mustafa koysak oldu, anlaşılmayacak. Başka bir öneri ya.
Muharrem olabilir.
Ya Muharrem olmaz oğlum ya. Şimdi Muharrem dersek yarın öbür gün bu evi terk eder. Sonra tekrar eve geri döndüm der. Ne bileyim düğün gecesi ortadan kaybolur, bulamayız. Başka bir öneri.
Ekrem nasıl?
Çok fevri olur.
En iyisi Özgür olsun.
Çok solcu ismi, başı derde girer çocuğun. Başka bir öneri buldum ben de. Ne şiş yansın ne kebap. Mansur. Mansur koyacağım çocuğun ismini. Nasıl?
Sen nereye Mansur koyuyorsun ya be? Bana sormadan. Ben koydum bile, Erdoğan alacak. Yazdırdım.
Ya baba çocuğun ismine de mi kayyum at? Kayınbabam.